Bizler yeni gelen eşyaları göstereceğim. Hemen başlayalım. Suya, suya yeni bir şeyler gelmiş. Onlara önce onları göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın böyle bir makyaj malzemesi gelmiş. Ve istediğin renge boyayabiliyorsun. Ve şimdi şuraya böyle bir şey gelmiş. Planlama. Şimdi buraya evet böyle bir şey yazdık. Bakın arkadaşlar böyle bir şey yazdık. Ve böyle bir yüz gelmiş. İstediğin renge boyayabiliyorsun. Evet arkadaşlar bakın şöyle şöyle. Şimdi arkadaşlar sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Bu da bir fotoğraf çekimi. Şunu bir seçelim. Evet seçtik bile. Şimdi şu kızı bir seçelim arkadaşlar. Evet seçtik arkadaşlar. Şimdi size bir bir şey daha göstermem gerek. Bu çok önemli bir şey. Şöyle beyaz partiye giriyoruz. Beyaz sandalyeye oturuyoruz. Ve şöyle bir şey veriyor. Koltuk veriyor. Bakın şöyle değiştirince renkleri değişiyor. Bak siz de deneyin. Arkadaşlar bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar Estaya şey demiş ama benim Roblox ama bizim Robux'um yok. Robux Robux'u alanlar denesin. Böyle bir ev gelmiş. O zaman videomuza bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişsinizdir. Abone olmayı, atmayı unutmayın. Bye arkadaşlar.